Çok paran olacağına, senin uğruna canını verecek bir kardeşin olsun diye bir söz vardır ya, işte o söze en çok ihtiyacımız olan dönemdeyiz. Çok şükür ki bu kadar vampirin arasında bizi seven dostlarımız da var. Bunlardan biri de Pakistan. Pakistan-Türkiye ilişkileri, devletler arasındaki sıradan ilişkilere hiç benzemeyen, kendine özgü bir yapıya sahip. Pakistan her zaman Türkiye'nin yanında oldu ve olmaya devam edecek. Türkiye'nin başı ağrırsa Pakistan'ın da başı ağrır. Pakistan üzülürse Türkiye de üzülür. Pakistan savaşırsa Türkiye de savaşır. Çünkü biz tarihin gördüğü en büyük bağa sahibiz. Erdoğan, Birleşmiş Milletler toplantısında Pakistan'ı savunuyor. Her uluslararası toplantıda kardeş ülkelerimizi savunan ve haklarını arayan Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan, iki bin on dokuzda katıldığı Birleşmiş Milletler toplantısında da bu geleneği bozmadı. Keşmir sorununa değinen Erdoğan, toplantıda tüm liderlerin önünde şunları söyledi.
Uluslararası toplumun hala yeterince ilgi göstermediği sorunlardan biri de yetmiş iki yıldır çözülemeyen Keşmir ihtilafıdır. Güney Asya'nın istikrarı ve refahı Keşmir meselesinden ayrı düşünülemez. Şu anda Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin Birleşmiş Milletler'in almış olduğu karara rağmen Keşmir adeta abluka altında ve sekiz milyon insan Keşmir'den ne yazık ki dışarı çıkamıyor.
Pakistan Başbakanı İmran Han, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, B M konuşmasında Keşmir sorununa yer verdiği için gerçekten çok teşekkür ediyorum diye konuştu. Pakistan'ın Türkiye ile çok iyi ilişkileri olduğunu ve ticari ilişkileri de arttırmak istediklerini belirten Han, Cumhurbaşkanı'na Keşmir sorunu konusunda prensipli duruşundan dolayı müteşekkiriz dedi. B M Güvenlik Konseyi'nin bin dokuz yüz kırk sekiz yılında almış olduğu Keşmir halkının B M gözetimindeki plebisit yoluyla kendi geleceğini kendisi belirleme noktasındaki kararına rağmen Hindistan bu kararı uygulamayarak uluslararası hukuku çiğnemiş ve hiçe saymıştır. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın B M Genel Kurulu'nda Keşmir'e ilişkin açıklamaları küresel bir uyarı niteliği taşıyor. Cumhurbaşkanı'nın B M Genel Kurulu'nda güçlü bir şekilde belirttiği üzere Keşmir meselesi bütün Güney Asya'nın güvenlik ve istikrarını ilgilendiren bir meseledir.
Şunun iyi bilinmesi gerekiyor ki, Keşmir krizinin bir savaşa evrilmesinin bir kazananı olmayıp iki kaybedeni olacaktır. Keşmir meselesini çözmeden bölgede güven ve istikrardan bahsetmek mümkün değildir. Keşmir bin dokuz yüz kırk yedide gerçekleşen Hindistan ve Pakistan ayrışmasının tamamlanmamış parçasıdır. Bu süreç tamamlanmadan da bölge istikrarının temini mümkün değildir. Nitekim Pakistan ve Hindistan Keşmir krizi nedeniyle bin dokuz yüz kırk sekiz, bin dokuz yüz altmış beş ve bin dokuz yüz doksan dokuz olmak üzere üç kez savaşa gitmişlerdir. Hem Pakistan hem de Hindistan'ın nükleer iki güç olduğunu düşünürsek, Keşmir meselesi bölgesel bir mesele olmaktan çıkar ve küresel bir istikrar, güvenlik meselesine dönüşür. Recep Tayyip Erdoğan ve Türk milleti, Somali, Arakan ve Filistin'deki mazlum halkların nasıl sahipleniyorsa, Keşmir mazlumlarını da sahipleniyor. Bu bizim Osmanlı torunları olarak genlerimizde var olan bir düşüncedir. Erdoğan, Pakistan Meclisi'nde konuşuyor. Türkiye-Pakistan Yüksek Düzeyli Stratejik İşbirliği Konseyi'nin altıncı toplantısı için Pakistan'ın başkenti İslamabad'da bulunan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Pakistan Milli Meclisi ve Senatosu ortak oturumuna katılarak bir konuşma gerçekleştirdi. İslamabad'a inmelerinden itibaren kendilerini coşkuyla kucaklayan tüm Pakistanlılara ve Pakistan makamlarına samimiyetleriyle misafirperverlikleri için şükranlarını sunan Cumhurbaşkanı Erdoğan, Pakistan'da kendilerini yabancı gibi görmediklerini, İslam dünyasının bu mümbit coğrafyasında kendilerini evlerinde gibi hissettiklerini belirtti. Erdoğan'ın bu konuşması Pakistan Meclisi'nde alkışlandı. Tüm Pakistanlı partilerin kendi aralarındaki sorunları bir kenara bırakıp Erdoğan'ı alkışlaması ise dikkatlerden kaçmadı.
Biz burada Pakistan'da kendimizi asla yabancı ülkede görmüyoruz. Şu anda biz kendi evimizdeyiz ve kendi evimizde sizlerle bir aradayız. Değerli kardeşlerim, biz sizi sevmeyeceğiz, size muhabbet beslemeyeceğiz de kimi seveceğiz, kime muhabbet besleyeceğiz? Pakistan halkının Kurtuluş Savaşımız sırasında ekmeğinden artırarak gönderdiği yardımları hiçbir zaman unutmadık ve unutmayacağız. İşte şimdi de bizim için Keşmir odur, o olacaktır.
Çünkü bizim kardeşliğimiz, çünkü bizim kardeşliğimiz kan bağından değil, gönül bağından geliyor. Bizim dostluğumuz menfaatten değil, muhabbetten geliyor. Bu çerçevede güncel bir konu olan mali eylem görev gücü toplantılarında siyasi baskı altına alınmak istenen Pakistan'a destek vereceğimizi de özellikle ifade etmek istiyorum.
Erdoğan, İmran Han'a kaptan dedi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Pakistan Başbakanı İmran Han'ı külliyede ağırlamış ve İmran Han'ın bir sporcu olduğunu söylemişti. Kriket sporunda yıllarca ülkesini zaferden zafere taşıyan İmran Han'a kaptan sıfatıyla seslenen Erdoğan, "Ben de futbolda takımımın kaptanlığını uzun yıllar yaptım" dedi. Konuşma sırasında iki liderin de güler yüzlülüğü ekranlara yansıdı.
Tabii İmran Han aynı zamanda bir sporcu. Özellikle kriket sporunda yıllarca ülkesini zaferden zafere taşıyan Sayın İmran Han'ın siyasette de yeni başarılara imza atacağına inanıyorum. Ve takımının kaptanı olması hasebiyle de özellikle kaptan sıfatıyla da anılan bir özelliğe sahipti. Yani ben de tabii futbolda takımımın kaptanlığını uzun yıllar yaptım. Biz de onunla anıldık, anılıyorduk. Ve kendisi aynı zamanda tam anlamıyla bir Mevlana aşığı. Nitekim dün Konya Mevlana ziyaretiyle de bunu kendileri de bana ayrıca ifade ettiler ve bizler de bugün medyadan da onu takip ettik.
Bir videomuzun daha sonuna geldik. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.